Ekrana da gelecek. Hocam merhaba, bir ilaç kullanıyorum. Ciğeri mahvediyor. Karaciğer temizlemek için hangi kürü kullanmam lazım?
Evet, şimdi karaciğer sağlığı, yani yüzümüz zaten karaciğeri yansıtır. Burada karaciğerin sağlıklı çalışabilmesi için en önemli ilk baştaki kür maydanoz limon kürdür. Bunu unutmayın. Yani bu karaciğerde birikmiş toksinleri atar bir. İkincisi hepatosteatoz denilen karaciğer yağlanmasını kesin olarak ortadan kaldırır. Yani bunu sporla başaramadığınız, diyetle başaramadığınız durumlarda maydanoz, limon imdadınıza yetişir. Yani karaciğerin sağlıklı çalışabilmesi için. Eğer karaciğer ne kadar yağlıysa kalp krizi geçirme riski de o kadar yüksektir. Bunu tıp fakültesinin ikinci sınıfına giden öğrencilere öğretiyorlar. Eğer karaciğer yağlıysa, yani insülin direncinin gelişmesi, diyabete olan yatkınlık da beraberinde var demektir.
Onun da kademeleri var değil mi hocam?
Tabii birinci, ikinci, üçüncü derece.
Karaciğer yağlanması.
Üçüncü derece zaten bir felaket. Yalnız şunu söyleyeyim. Bakın eskiden siroz dediğiniz zaman ne vardı? Efendim işte alkolik bu, çok alkol kullanıyor. Halbuki şimdi non-alkolik, yani karaciğer yağlanması, hiç hayatında insanlar alkol kullanmamış, karaciğer yağlanması üzerinden siroza gidiyorlar. Neden bu? İşte orada geç kalıyorlar. Yani bugünün insanı o kadar çok hazır gıda tüketir oldu ki katkı maddeli, tabii bunlar karaciğerde yağlanmayı artırıyor. Karaciğer ne kadar yağlıysa insülin direnciniz gelişebiliyor, diyabetiniz gelişiyor, pankreas olumsuz çalışmaya başlıyor. Yani hiç ummadığınız anda bir bakıyorsunuz ki lipazla amilaz enzimleri pankreasta yükselmeye başlamış. Bu nereden çıktı diyorsunuz. İşte bunun için ben maydanoz limonu özellikle, soru öyleydi değil mi? Karaciğer.
Evet.
Yani Karaciğerden toksin atmak ki ben yılda 2 defa mutlaka 15 gün her sabah ve aç karnına bu maydanoz limon kürünü yaparım. Değerli izleyicilerimize şunu söylemekte fayda görüyorum. Lütfen bu yakışıklı maydanoz var, iri yapraklı böyle. Hayır. Köylümüzün getirdiği, pazara getirdiği bu normal, işte Yelin Hanım'ın da elinde kameraman arkadaşımız gösteriyordur. Yani bu en önemli bu maydanoz, maydanoz limon. Ya adeta bir mucize bu. Yani hiç tanımıyorsam yüzün üstünde hekim biliyorum. Ya hocam Allah razı olsun sizin şu maydanoz limon kürü. Şimdi onlara diyorum ki bir de ben bak ultrasonla karaciğerlerine baktırıyorlar. Efendim diyor işte iyi, pek bir şey gözükmüyor. Ultrasonda her şeyi göremezsiniz. Orada en basit bir kan tahlili, mesela tam kan tahlili yapıldığında, parantez açıyorum değerli izleyicilerimiz için, ben burada ansiklopedik bilgi veriyorum. Yani esas rahatsızlıklarıyla ilgili konudaki şikayetlerine karşı kullanılacak olan tedavi yöntemlerini mutlaka hekime gidecekler. Hekim teşhis koyduktan sonra karaciğer yağlanması varsa tamam uygula, hiç çekinme yani. Ama tabii ki burada kullanacağınız bitkilerin de alerjiniz olup olmadığını bilmenizde fayda var. Şimdi ben
İlacı var mı bunun karaciğer yağlanması?
hayır efendim, bunun ilacı yok Hüseyin. Yani bunun tıpta ilaç sanayinin önerebileceği bir ilaç yok. Bunun ilacı maydanoz limon. Ve zaten bak şuradan anlarsın. Bir, sabah kalkışlarınız yorgunsa, 8 saat uyku uyuduğunuz halde hala yorgun kalkıyorsanız çok büyük bir ihtimalle karaciğeriniz yağlanmış demektir. Bak birinci, ikinci, üçüncü derece. Üçüncü dereceden sonra fibroz oluşmaya başlıyor. İpliksi yapı karaciğer dokusunda. Fibrozdan sonra yol ikiye ayrılır. Hepatokarsinogen yani karaciğer kanseri veya siroz. Burada yol ayrımı bu. Şimdi onun için hekiminizle mutlaka görüşüyorsunuz. Şimdi bakın, Bu tam kan tahlili yaptığınızda karaciğerin durumunu, fonksiyonu üzerinde sağlıklı çalışıp çalışmadığına dair bilgiyi verecek olan 3 tane çok önemli enzim var. Bunlar transaminaz enzimleridir. ALT, AST, GGT, gamma glutamil transferaz. En önemlisi ALT ile AST bunlar birbirlerine çok yakın değer dedirler. Yani biri 28 iken o biri 26'dır veya eşittir, aynıdır. Biri 32 iken diğeri 33, 34. Bakın burada problem yok. Ama ne zaman ki ALT değeri bak normal sınırlar aralığında 37'nin üstüne çıkmaması istenir. Öyle yazar referans aralığı. Eğer diyelim ki 32 ALT'si, bak normal, ta üst sınırın altında. ALT 32, AST'si diyelim ki 20. 12 birim fark var. Bu kesin olarak hepatosteatoz, karaciğer yağlanması. Ultrasonda da görmeyebilir. Yani o zaman kişi kendi kendine sorgulayacak. Diyecek ki ya ben yorgun kalkıyor muyum sabahları? İlla ki şart değil ama genel olarak bu. Evet, karaciğer üzerine benim söyleyeceğim bu karaciğeri arındırıcı, karaciğerden toksin atıcı, mükemmel. Bir de bu biraz sonra bahsedeceğim vaka kereviz. Yani o da şeyin üzerinde siroz hastaları için bulunmaz bir nimettir.
Hocam müsaadenizle o zaman bu maydanoz limonu hatırlatalım. Siz defalarca söylediniz ama kaç gün, nasıl bir şey, nasıl uygulayalım?
Evet. Evet.
Müsaade ederseniz hatırlatalım.
Tamam. Yani 2 hafta boyunca 15-16 tane saplı maydanozu alıyorsunuz. Elinizle böyle burup kırın. Tamam, 15 o saplarıyla beraber. Evet. Bunu ne yapıyorsunuz? Blender'ın içine atıyorsunuz. Hani şu sütlü muz yaptığınız alet var ya.
Evet.
Atın içine, içine tam bir limon sıkın. Bir bardak su, 200 mililitre ve blender'ı karıştırın. Yemyeşil su olacak. Posasıyla beraber sabah aç karnına bunu içiyorsunuz. 15 gün. Her sabah düzenli bunu uygulayın. Göreceksiniz insülin direnciniz. Ha bu arada hem kolesterolünüz hem de trigliseritiniz de düşmeye başlayacak.
Çünkü karaciğer yağlıysa ne yapıyor? Burada kolesterol ve trigliserit de yüksek seyrediyor. Bunu söyleyelim. Yani karaciğer yağlıysa zaten kanda şeker yükselmeye başlıyor. Yağlı olduğu için karaciğer fazla şekeri ne yapar? Yediğiniz zaman ne yapıyor? Hemen onu glikojen olarak depoluyor. Karaciğerin özelliği o. Yoksa şeker kanda yükselmeye devam eder. Dolayısıyla son bir kısmı da kaslarımızda depolanıyor. Ama en önemli depo karaciğerin kendisidir. Dolayısıyla saçaklı bir şekilde o glikoz moleküllerini birbirine bağlayarak karaciğerde depoluyor. Bütün olay bu ama yağlıysa zorlanıyorsunuz işte. Yani o yağ tabakasından dolayı diyelim. Bundan dolayı kan şekeriniz hafif hafif yüksek seyrediyor. Onun için de hekimler ne oluyoruz? Yani dikkatli olun. Şimdi